Ne oluyor? Siliniyorum. Zamandan siliniyorum. Yok oluyorum. Baba! Baba yardım et! Baba! Baba! Baba!
Peki sorabilir miyim? Nerede mahsur kalmış acaba çocuklar? Asla girmemeleri gereken cezalı odada mı?
Evet, cezalı odada mahsur kalmışlar. Ancak bir hata başka bir hatanın özrü olamaz Refika Hanım.
Cezalı odaya girenleri cezalandırmayacağımı düşünmüyorsunuz herhalde.
İsterseniz bunları çocukların yanında konuşmayalım.
Hay hay, buyurun.
Ben de geleyim.
Anlaşılan birileri yine zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışıyor.
Ne yani? Yaptıkları yanlarına kâr mı kalacak?
Öyle görünüyor. Baksanıza Refika Hanım'ın aklına girmişler bile.
Şunların neşesine bak. Ağızları kulaklarıyla çifte telli oynuyor.
Hala öğrenemediniz değil mi? Şunu aklınıza sokun. Bize hiçbir şey olmaz.
Aa, öyle deme. Biz de yaptığımızdan en az Mavi Ay kadar pişmanız.
O zaman pişmanlık fotoğrafı çekilelim. Bu surat ifadelerini bir daha bulamayabiliriz de.
Çok doğru.
Gelin gelin.